Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz diyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Stres yüksek tansiyona, kalp krizi riskinin artmasına ve depresyona neden olabilir. Neden olabilecek şey ne? Stres. Stres bizim öznemiz. Abilir, ebilir gibi cümleye bu tür anlamları katabilmek için can modalını kullanıyoruz. Fiilimiz neden olmak, sebep olmak. Bu da cause something ile yapıyoruz. Cause something bir şeye neden olmak, bir şeye sebep olmak anlamı taşır. Daha sonra virgülün solundaki ilk kelimeyi çeviriyoruz. Neye neden olabilir? Yüksek tansiyona. High blood pressure. Okay. Stress can cause high blood pressure. Yüksek kan basıncı. Yüksek kan basıncı demek zaten yüksek tansiyon demektir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi virgülden sonraki kısmı, yani virgülün sağından and bağlacına kadar çeviriyoruz. Kalp krizi riskinin artmasına, buradaki artma, artış, increase anlamıyla sağlanır. Increase, okay, increased, e, artış, artma anlamı taşır. Bakın buraya kadar geldim. Artmayı çevirdim. Şimdi kalp krizi riskinin diye çevireceğim. O da risk of heart attack arkadaşlar. Kalp krizi riskinin artmasına, artışına. Devam ediyorum. Ve depresyona. Burada bir and bağlacı var. Ve and bağlacını yazdık. Daha sonra depresyonu yazıyoruz. O da depression. Depresyon demek arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi okuyalım. Stress can cause high blood pressure, increased, increased risk of heart attack and depression. Şimdi stres yüksek tansiyona, kalp krizi riskinin artmasına, increase artma, artış demektir. Ve depresyona neden olabilir ki sebep olabilir. Cause something. Evet arkadaşlar, ee, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.